Düğünlerin ve özel günlerin ayrılmaz parçaları olan takılara bakmak için Eyyüpoğlu Kuyumculuğa gidiyoruz. Evet sevgili izleyenler, Eyyüpoğlu Kuyumculuk'tayız. Biz bir kere daha geldik Eyyüpoğlu Kuyumculuğa. Bizim ilk göz ağrımız diyebiliriz. Programımızın ilk bölümünde gene Eyyüpoğlu Kuyumculuk'taydık. Öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz tekrardan?
Teşekkür ederim. Firmamız Eyyüpoğlu Kuyumculuk olarak yaklaşık 5 yıldır vitrin hizmeti sunmakta Şanlıurfa halkına. Aynen devam ediyoruz.
Peki şimdi altının piyasa durumunu öğrenelim. Son durumlarda yani talep nasıl, sizin işleriniz nasıl?
Altının son durumu, altın yine yükselişe geçmeye başladı bugünlerde. Talep her zaman olduğu gibi devam ediyor. Altına talep her zaman var.
Evet, altın modası geçmiyor. Sürekli bir talep var.
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Daha çok düğünlerde tercih ediliyor bu altınlar ve toplu olarak da alınabiliyor düğünlerde. Özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da daha fazla talep var altına. Bu konuda biraz bilgi alalım sizden. Buradaki talepler nasıl?
Tabii bizim düğünlerin zaten vazgeçilmezi altınlar biliyorsunuz. Bilezik, kemer, Frenk bağı dediğimiz, akıtma dediğimiz ürünler bizim düğünlerimizde olmazsa olmaz. Bunlar şart.
Evet, bunların fiyatları da değişiyor. Frank bağının, kordonun, kemerin.
Tabii.
Bunların ayrı ayrı alalım isterseniz fiyatlarını ya da topluca olarak aldığımızda nasıl bir fiyat?
Toplu olarak bir düğün paketi 50 bin lira civarında diyebilirim.
50 bin lira civarında bir paket çıkıyor.
Evet.
Urfa düğününe göre alındığında Frank bağı, kordon.
Urfa düğününe göre evet. En düşüğü 50 bin liradan başlıyor.
Peki Frank bağlarının sadece aralıkları, fiyat aralığı.
7 bin liradan başlıyor, 13 bin liraya kadar gidiyor frenk bağlarımız.
Yani çok talep var çünkü Frank bağlarına, ben öyle gördüm.
Evet, evet. Hepsi zaten Urfa'da yapılıyor. Kendi ustalarımız yapıyor bunları.
Evet, sizde bir de o farklılık var.
Urfa düğünlerinde de evet.
Daha önce de bahsetmiştik. Burada kendi müşterilerinizin istediği tasarımları yapabiliyorsunuz istedikleri şekilde.
Evet, evet, öyle bir imkanımız var. Müşterimiz ne tür bir ürün isterse istediği tasarımda kendisine yapıp teslim edebiliyoruz.
Bir de yeni ürünleriniz var. Önceki baktığımızdan farklı. Artık yeni sezon geldi.
Evet, evet. Evet, yeni sezon geldi.
Ona göre yeni ürünler de geldi. Onlara bakalım isterseniz.
Evet, düğün sezonu geldi. Bizde de sürekli ürünlerimiz değişiyor zaten. Setlerimizden başlayalım isterseniz göstermeye.
Evet, bu setlerin fiyatlarını öğrenelim.
Bu setlerimizin fiyatları ortalama 4000 liradan 15.000 liraya kadar değişiyor. Şurada görmüş olduğunuz setin fiyatı 4,5 milyar,
Evet.
5 milyar, 10 milyar, 7 milyar, 6 milyar gibi aralıklarla değişiyor.
Evet, değişiyor. Hem her bütçeye göre de değişiyor, her zevke göre de değişiyor.
Evet. Tabii, tabii.
Ya da buradaki seçenekleri beğenmediğiniz takdirde de kendi istediğiniz modeli yaptırabiliyorsunuz burada.
Mutlaka, mutlaka.
Ustamız yapıyor.
Eyyüpoğlu Kuyumculuk'ta bu mümkün. Evet, mümkün.
Evet, bu mümkün. Biz size teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ben bu sefer farklı bir takı taktım. Öncesinde düğün için takılan altınlardan takmıştım. Bu takılar için de İbrahim Bey'den bilgi alacağız. Ben size tekrar teşekkür ediyorum.
Tabii. Teşekkür ederim.
Merhaba İbrahim Bey. <laughs> Nasılsınız?
Merhaba. Şimdi teşekkürler size.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu ürünler hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Şu an üstünüzde bulunan ürün bronz olarak yapılıyor. Altın değildir. Üstündeki taşlar sadece altın değerinde taştır. Urfa halkı bunu bu şekilde şu an gündemde olan bir ürün. Bayağı kullanıyor yani çok güzel de satılıyor.
Herkesin zevkine göre de değişkenlik gösteriyor.
Herkesin zevkine göre hem değişik kolye tarzında set olarak bileklik, yüzük yani değişiyor. Şu an bilekliğiniz evet elinizde olduğu gibi.
Bilekliğim ve yüzüğüm de var şu anda. Onlar hakkında da bilgi alalım. Bilekliğim elmas sanırım. O da bronz.
Elmas görünümlü bronzdur onlar.
Elmas görünümlü bronz.
Evet. Yüzüğünüz de aynen o şekilde. Bunların değişik farklı setleri var. Kolye olarak, küpe olarak, yüzük olarak değişiyor.
Bunların fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Fiyatları çok cüzi bir miktar. Yani her bütçeye olabilecek bir miktar. Fiyatları ortalama 60 lirayla 100 TL arası değişiyor.
Evet, bu tercih edilebilir. Yani artık şöyle bir şey de oldu. Durum olmayanlar imitasyona da başvurabiliyor ya da hem bir yandan gerçek altın alıp hem bir yandan da fazlalık olsun imitasyon ya da daha düşük modelli şeyler de alınabiliyor.
Yani günlük olarak da böyle veya özel günlerde elmas falan takamayanlar, elmas görünümlü olan Bileğinizde olan bileklik gibi vesaire bu şekilde ürünler takıyorlar.
Günlük olarak. Ucuz fiyata kaliteli ürünleri buradan alabilirsiniz.
Fiyatı hem uygun hem gösteriş falan çok farklı.
Bir de sizin burada işleyişiniz de göz doldurucu bir şekilde, yani müşteri memnuniyetini sağlıyorsunuz. Bu müşteri memnuniyeti hakkında da bilgi alalım. Yani müşteri geldiğinde değişim yapılıyor mu? Nasıl?
Kesinlikle yani müşteri örnek şu üstünüzdeki kolyeyi aldı. Gidip 2-3 gün sonra geldi, ben bunu istemiyorum veya hoşuma gitmedi, diğerini alabilir miyim dediği zaman hiçbir sıkıntı yok. İstediğimiz şekilde değişebiliyoruz, yenisini verebiliyoruz, hatta parasını bile iade edebiliyoruz. Hiçbir problem olmuyor burada.
Evet, bu güzel bir uygulama.
Evet, bu bize <laughs> kuyumculuk sektöründe bize has bir uygulama olarak geçiyor sanırım.
Hiçbir sorgu sual olmadan geri alınıyor.
Hayır hayır, hiçbir problem yok. Gelip istediği şekilde değişip veya iade edebilir bize.
Bir uygulama var. İsimler yazılıyor. Hem alyansların içine hem kolyelerin üzerine, bilekliklerin üzerine. Bunun hakkında da bilgi alalım.
Evet, şimdi Urfa'da bir ilk olarak yine <laughs> bir ilk olarak diyoruz. Lazer makinemiz var bizim. Hem yüzükte hem bileklikte. İşte kolyelerimiz var, plaka dediğimiz kolyeler var. Onların üstünde isim yazabiliyoruz lazerle. Normal eskide olduğu gibi çizimle değil. Lazerle çok farklı bir tasarım olarak göreceksiniz zaten.
Hem daha güzel bir şekilde oluyor.
Daha güzel, daha farklı. Yani Urfa bunu, yani onlar çok eskide kaldı yani.
Eskiden böyle kazıma usulü.
Şu an Urfa bunu bekliyordu zaten. Onu da biz tekrar getirdik buraya.
Yani özel hediye almak isteyenler için güzel bir seçenek bu. İsmini yazdırarak ya da başka özel sözler de olabilir.
İsim yazdırarak farklı şeyler yazdırabilir yani o şekilde yazıyoruz.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz.